Bugün Kasım'ın 5. günü. Sahil tamamen boşalmış. Boş olduğu kadar da kıyılar eskiden koy olan yerler başlamış. Uzanarak düz bir kıyı olmaya başlamış. Deniz ileriye doğru gittikçe kıyılar düzeliyor, düzgün leğeni görünüyor. Göründüğü zaman da koylar tamamen, şu koylar yavaş yavaş uzanıyor. Su çekiliyor, koylar uzanıyor. Hayvanlar ondan sonra meydanda yoklar, insanlar da yoklar. Şey olarak tabiata sahip çıkılmadığı için tabiat intikamını mutlaka alacaktır. Ve izin zamanı buralar pislikten geçilmiyor. Şimdi gördüğünüz zaman her taraf tertemiz. Gördüğünüz zaman ne çöp var ne bir şey var. İşte insanlar getiriyorlar, her tarafa çöp atıyorlar. Evleri tamir ediyorlar. Kolonlar kalıyor, ara taraflardaki duvarları söküyorlar. Ondan sonra kendilerine mezar kazıyorlar. Depremde geldiği zaman alıp götürüyor. Bunu da bilen yok. Sorduğun zaman neden böyle yapıyorsun? Ya ev güzelleşiyor, güzelleşiyor. Çok güzel oluyor. Yani mezarımız kazılıyor, kazıyoruz biz kendi mezarımızı. Bize mezar kazmanıza lüzum yoktur diyorlar. Ya işte böyle, ne söylersem boşuna, kimsenin gitmiyor söylediklerim hoşuna. Bir kişi orada ileride yüzen var, gerisi işte boş. Gördüğünüz gibi bir iki tane ahmak Türk yok. Hepsi ahmak <laughs> Ruslar dolu. Ahmak Türkler evlerinden çıkmıyorlar. <laughs> Anladın mı? Geliyor bir tanesi kolunu sallaya sallaya geliyor. Kırmızı donlu. Ah, hadi bakayım, o da karısı arkadan gelen. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın. Bir dahaki görüşmek üzere. <laughs> Ya işte böyle o da gidiyor yavaş yavaş oraya girmeye başlıyor. Ah. Ah. Sular tamamen çekik.